A K P iktidarında emekliler çoğu insani yaşam standartlarının çok altında yaşıyor. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrısıyla emeklilerimize bayram ikramiyesi verilmeye dört yıl önce başlanmıştı. iki bin on sekizde bin lira olan bayram ikramiyesi dört yıl sonra yani iki bin yirmi iki yılında sadece bin yüz lira oldu. Enflasyon bir yılda yüzde iki yüz elli sekiz artmış ama emeklilerimizin ikramiyesine dört yılda sadece yüz lira artış verilmiş. Yani iki bin on sekizde iki yüz on dolar olan ikramiye bugün sadece yetmiş beş dolar. Emekliye ikramiye lütuf değil haktır. Yandaşa milyonlarca lira kaynak aktaran A K P iktidarı kıt kanat geçinen emeklilerin hakkını her durumda gasp etmektedir. Et, süt, sebze, ekmek, mazot, benzin, tüp fiyatları almış başına gidiyor. Emekliye verilen bayram ikramiyesiyle markette bir poşet bile dolmuyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak önerdik, reddettiniz. Emeklinin en düşük maaşı dört bin iki yüz elli üç lira olmalı. Bayram ikramiyeleri de dört bin iki yüz elli üç lira olmalı diye yasa teklifi verdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde reddettiniz. Milyonlarca emeklinin açlık ve yoksulluğu bir adamın iki dudağı arasında olamaz. Bu kabul edilemez. Buradan bir kez daha ifade ediyorum ki bunun bedelini on üç milyon altı yüz bin emekli A K P iktidarına sandıkta ödetecek.